Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annem bizim için ektiği çilekleri bugün keseceğiz. Evet, başlayalım. Koyuyoruz buraya. Bu minikleri de kesiyorum. Şöyle.
Çileği seviyor musun Ege?
Evet, seviyorum. Ama bu yaz pek yemedim.
Onu koparmayalım.
Arkadaşlar. Evet, onu koparmayalım aslında.
Şunu kopar, şunu.
Evet. Şunu.
Öbürlerini kesme, dikkat et. Aferin, hadi bakalım.
Tamamdır. Şöyle.
Kes oradan.
Evet arkadaşlar, bunu da kestik.
Bayağı da çileğimiz olmuş ha. Değil mi?
Aynen. Ve başka bir çilek yok. Ha, bir tane minik çileğimiz var.
Şurada da bir tane.
Bunu da koyalım.
Tamam. Zaten bu kardeşinle ikinize yeter, değil mi?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.